Oyun parkındayız. Allah'a çok şükür. Bazı yerde yazıyorlar çocuk parkı. Yani sadece çocuklar mı girebilir? Ne güzel yazmış buraya adam. Oyun parkı. Canı kimin oyun oynamak istiyorsa girsin. Güzel olan da bu. İlla çocuklar mı oynayacak canım? Yok mu belli bir yaşın üstündekilerin oyun hakkı? Bir de burada diyor ki dikkat, çocuklardan aileleri sorumludur. Doğrudur. Ama Allah'tan bizi orada bekleyenler çoluk çocuk değil. Onlar kendilerinden sorumlu. Ya ben ne diyeyim şimdi dayı, ne diyeyim yani?
Ne diyeceksin ya? Söyle ya.
Ne diyeyim ben dayım? Maşallah, maşallah.
Söyle ya.
Ya ne söyleyeyim dayı, Allah'ını seversen ya.
Söyle ya.
Devam anneciğim, siz bölmeyin eğlencenizi, ben bölmeyeyim. Salla adamı. Öyle ya. Bugüne kadar sırtında hanımını taşımış. Salla anneciğim, salla.
Bizim de onu sallamamız lazım oğlum.
Salla. Öyle öyle.
Hadi kız.
Ömrü boyunca adamcağız seni taşıdı mı sırtında?
Tabii. Tabii oğlum canım.
Taşıdı.
Tabii.
Bugüne kadar geldin.
Evet. Bu da benim görevim tabii.
Yaşlanınca insan öyle tabii canım. Yaşlanınca insan azıcık çocuklaşıyor mu?
Yapıyor oğlum.
Değil mi?
Evet.
Öyleymiş hani.
Hı hı.
Terse dönüyormuş yani.
Aynen.
Böyle çocuklaştı mı şimdi dayı?
Evet, aynen.
Salıncağa binesi mi tuttu?
Hı hı. Bir de ninni söyle diye ya.
Söyle canım sen de bir ninni. İsim ne dayım?
Musa Arık.
Musa dayım.
Efendim.
Yaş kaç sorma sahip olmazsa?
Ya 58.
Allah uzun ömür versin.
Amin.
Umre yaptık mı?
Yapmadık.
Hac?
Yapmadık. Kayıt olduk, çıkamadık. Çıkmadı.
İnşallah kayıtta da çıkar o da. Unutmuş tabii adamcağız canım. En son sallanmış.
Herhalde bizi unutmuşlar.
50 sene önce sallanmış en son.
Of.
Bisiklete binmek gibi.
Yoruldum ben ya.
Ne yaptın?
Yoruldum.
Anlamadığım bir şey var. Sallayan yenge hanım. Anne sallıyor.
Vallahi sallanan da benim.
Sen niye yoruluyorsun?
Yoruldum ya.
Yani sallayan yorulmadı, sallanan yoruldu.
He. Yoruldu.
Olur mu öyle şey?
Neden oldu?
En son ne zaman bindin salıncağa?
Oo, 30 sene oluyor.
30 sene mi? Nasıl?
Pili erken takmışsın.
26 yaşında biniyor muydun sen salıncağa?
Tabii ya.
26 yaşına kadar.
He, bayramlarda bizim
Salıncak sevdası varmış adamcağızda canım.
Şimdi bizde eskiden gıcırgaç vardı, gıcırgaç.
bayramlarda salıngaç kurulurdu urganlardan.
He.
Böyle kadınlar, erkekler toplanırdı. Gençler.
Gıcırgaç değil mi?
Birbirimizi sallardık.
30 sene sonra şimdi mi nasip oldu?
Bir de şimdi nasip oldu bak.
Hadi devam. Kusura bakma, senin şeyini böldüm ben. Hacı buyur, buyur lütfen.
Yok rica ederim. Yok yok yok.
Lütfen buyur.
Ben de mi çekileceğim?
Tabii canım, lütfen buyur. Lütfen buyur.
Karı salacak mı?
Buyur anneciğim. Tabii canım.
Hadi karıcığım.
Canım. Buyur.
Ben dur.
Bakalım hadi bir sallayın hayatım.
Boyum yetişeyim ha.
Yine bu 40 senedir 50 senedir bakıyor. Ben de buna bakın gari.
Devir öyle. Sen benim sırtımı kaşı, ben de senin sırtını kaşıyayım.
Evet. Tamam.
Sen bana zamanında bakmışsın.
Evet, ben bakacağım gari.
Artık öyle.
Çocuk çocuk büyüdü.
El bebek gül bebek.
Evet.
Çocukları büyüttük.
Büyüttük.
Torunları da büyüttük.
Torun da büyüdü.
Sıra geldi şimdi bizim koca bebeği büyütmeye.
Evet. <laughs> Tam bebek oldu gari.
Kaç sene oldu evleneli?
<laughs> 43 sene oldu.
Allah mesut bahtiyar etsin.
Amin. Çok mesutuz. Allah'a şükür. Evlatlardan, torunlardan hepsinden memnunuz. Ne ana kaldı ne memnunum.
Adamdan memnun musun? İyi davranır mı?
İyi davranın. Bir dediğimi iki etmez.
Etmedi bugüne kadar.
Hiç yapmadı.
Ben de bir sallayayım diyorsun.
Ha bir sallayın dedim bunu. Annesinin salladıkları hatıra gelsin.
Ninni istiyor mu bizim koca bebede?
Ben bilmem, buna söylesen şehirlerin nenleri bu yas ede anasına babasına bileme.
Aa.
Buna söylet düğünlerde bileme. Ha buna söylese.
Ya riskli de biraz hafif arada durmak. İsim nedir?
İsim Hacı Muhtar derler. Lakabımdır Muhtar. Hacı Muhtar demeyince bu memlekette kimse bilmez. 38 sene terzilik hayatım var. Aşırı berduşluk, aşırı hızlılık, aşırı motosiklet tutkusu. Bu hanımın arkasından dolaşırken buna besteler yaptım, türküler yaptım. Aşık oldum buna.
Nerede gördün aşık oldun?
Bunu bir nişanda gördüm. O nişanda bu gidiyordu. Bunun arkasından bunun haberi yokken ta ikinci kattan kendim attım.
Sebep ne?
Sebep buna ulaşabilmek için.
Nasıl ulaşabilmek için ya?
Yani bunun arkasından gideceğim. Kimin kızıdır, neyin nesidir? İlk defa orada görüyorum yani.
Görür görmez vuruldun.
Görür görmez aşık oldum boyuma göre diye.
Bir görebilir miyiz?
Buyurun.
Gel anacığım, sen de sana zahmet.
Gel. Allah'a dua ettim. Sakın benden bir santim uzun karı verme diye. Bak.
Geldiğim günler.
Böyle milimi milimini ölçüldük bunları.
Şudur bir kerteriz alalım.
Hiç uzun değildir. Ölçmüşümdür geldiği gün. Benim karım benden iyi mi bilecek? <laughs>
Hanım senden bir santim kısa.
Vallahi değildir.
Kısa kısa.
Hayır, kısalığı şundan nereye geliyor? Bel fıtığı var, kendini çekmiştir yani.
Yoksa sen boyuna mı vuruldun?
Yoksa beraberdik yani. Allah vergisi. Buna aşık oldum. Bunun için şarkı türkü yazdım. Ve okudum. Bestem var.
Bir tanesini dinler miyiz?
Dinleriz. Gel Zeynep'im Allah'a edelim dua. Kuralım senin ile küçük bir yuva. Sürme yüzlerine de kırmızı boya. Zaten Allah sürmüş sana Zeynep'im. Yalvaralım Allah'a da bir oğlan versin. Şu fani dünyada Yerimi dostsun. Bir kızım da olsun, anasına benzesin. Çatlasın kötüler bize Zeynep'im.
Tamam sağ ol. Kızı da tuttu, oğlu da yerini tuttu. Allah razı olsun.
Dualar ye.
Yerinde.
Boyumdan uzun oğlum, boyumdan uzun kızım var. İki tane.
Oğlum bak kameraya çekiyor.
Bunun tırnak kadar boyunda çocuğum olur dediler bana. Allah. <laughs> Ya bak oğlum görüyor musun bak nerede o? Bak, bak kamerayı çeken oğlum bak. Göster bir tane bak bak. Ha o kamerayı çeken bak. O oğlan benim bak. Bu aşk bendeyken bir de bestemi söyleyeyim. Açıp pencereyi bakma yüzüme. Yaralı aşıkım sen bari üzme. Gözlerini kapa da yüzümü görme. İyi olmuş yaramı derde çevirme. Bakışların deldi benim bağrımı. O bakışın bana karşı doğru mu? Gurbet elde felek büktü boynumu. Sense çevirmek istersin yolumu. Ben de bir güldüm bakma güzel. Su vermediler oldum bir kuru gazel. Aşkın etti beni bütün derbeder. Muhtar acı gayri gurbet eller gezer. <laughs> Gördün mü? İşte bu.
Hanıma yazdın.
Tabii.
Evlenmeden önce mi oluyor bu?
Evlenmeden önce ana beni eve diyor, evemiyor.
Yanıyorsun sen. Niye?
Dudumda ona kendimi asmaya çıktım, yine evemedi.
Ama senin de aşk yani. Hanımı görüyor, dikkat çekmek için ikinci kattan lambırt aşağı. Ana beni ever evermeyeceksin dutun tepesine.
Ev vermiyor. Ne diyor biliyor musun?
Adam yanıyor anne.
Evet.
Sen haberin var mı?
Var canım, olmaz mı?
Geliyor mu öyle camın altına?
Gelir.
Çok. Beni gördü böyle.
Kirayla mı tuttun o pencereleri Zeynep'im Zeynep'im diye ünlüyor mu geceleri geceleri?
<laughs> Ünlü.
E kimse duymuyor mu?
Yok canım, hepimizin gönüllü olarak.
Siz de beğendiniz herhalde.
Evet, evet tabii.
Kendini ikinci kattan attığında gördünüz mü?
Görmedim bunu, nerede göreyim?
Biri mi söyledi?
<laughs>
Hacı Muhtar kendini atmış diye.
Evet, kendi söyledi.
Ne yaptınız? Etkilendiniz.
Evet. Hiç bir ayda nişan düğün hepsi tamam.
Beğendiniz adamı. Bir ayda.
Evet.
Ya adam...
Babam terzi deyiverdi. O zaman esnaf olanlara, sanat olanlara veriyorlardıydı.
E canım, siz beğenmediniz mi adamı?
Elinde bir ekmeği var diye. Beğendik canım.
Şimdi beste yapıyor mu?
Yapma mı? Gelene gidene herkese destek.
Gelene gidene olmaz.
Hayır.
Canım başka destanlar şeyler değil.
O şekilde değil, o şekilde değil.
Bir
Yani siyasi de falan mitinglerde falan çok yapmışımdır.
onlara çok
Ha o ayrı, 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 ayrı.
Ha o ayrı yani de. Şimdi Allah bir vergisidir yani.
Sanata siyaset karışmış olabilir.
İçinden geliyor söylüyorsun.
Hanımı hala yakmıyor mu?
Hanıma aşık olmama gerek yok bak. Şoner Bey, dünyada bir insanda güzellik değil ahlak olmalı yani. Ahlakı için variyetimi veririm ona. Bana olan saygısını. 20 sene kumaraydım. Sabahlara kadar evde bekledi beni yani. Sabahlara kadar.
Bir geçelim yanına.
He, sabahlara kadar.
Annemize.
12 tabanalısını yarım saatte götürdüm geldim eve. Sırtımı okşadı. Üzülme bu da geçer.
bu da yıkmaz, bizi yıkmaz dedi.
Benim bildiğim Hacı Muhtarsan bunlar sana vız gelir dedi yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.